Öğrenci kolektiflerine okumuş insan halkın yanındadır
diyerek çıktığı yolda
üniversiteli abi ve ablalarımızla biz de bir belgesel atölyesi kurduk.
Çekeceğimiz belgeselde
mahallemize ait sorunları anlatmaya değer bulduk.
Bu doğrultuda beraber mahalleye çıkıp Çınartepe halkı ile röportaj yaptık.
Ve işte mahallemizin ağzından sorunlar.
Oyun alanı sorunu.
Bu Çınartepe'nin sorunlarıyla ilgili neler düşünüyorsunuz yani? En büyük yani sorunlar neler?
En büyük sorun çocukların oynama alanı yok. Bir. Sokakta top oynuyorlar. Sokakta Neşe oynuyorlar.
Hep, hep sokakta top oynuyorlar.
Misket oynuyorlar.
Tabii sizin de başınız şişiyor.
Yani burada bağırmaktan sesimiz kısılıyor.
Oyun alanları parklar. Şu bildiğimiz bu küçük parklar eğer oyun alanı olarak değerlendiriliyorsa oyun alanı değil. Biz oyun alanı görmüyoruz. Ee, bu konuda çalışma yapılması gerekiyor. Toros'ta mesela pazar yeri var. Toros pazarı içerisinde basket, basketbol sahası yapıldı. Yeterli değil. Mesela bizim buralarda yok. Çınartepe'de öyle bir oyun alanları, çocuklar için oyun alanları yok.
Yürüyüşü yok, bir şeyi yok. Yani
parkımız yok, bir şey yok, hiçbir çocukların bile eğlenecek yerleri yok, hiçbir şeysi yok. Yani sorunlar çok, sorunlara hiç kimse kimse Çınartepe'yle ilgilenmiyor ki.
Çocuk park istiyoruz, eğlence yeri istiyoruz.
Ee,
Çok çocuk sesleri falan oluyor mu yani buralarda?
E, çocuk sesi elbet oluyor. Neden o çocuk sesi oluyor? Bir parkımız yok. Oyun alanları yok çocukların. Ne yapıyorlar? Hep tabii haliyle sokak mahalle aralarında oynuyorlar.
E, tabii ki akşama kadar çocuklar sokakta, çocuklar içeride bir televizyon izleyemirsin, bir e, haber dinleyemiyorsun, bir bir şey. E, çocukları oradan koyuyorsun oraya, oradan koyuyorsun oraya. E, çocuklar da haklı yani. O eğlenecek.
Bir park, onlar da yani oyun sahası.
Tabii ki eğlenecek bir yer olsa, oynayacak bir yer olsa tabii ki.
Oyun parklar, parkları falan yok, oyun alanları yok. Örneğin e, bizim gideceğimiz parklar yok. Şurada orman var, ormanı değerlendirseler daha iyi olur.
Pazar sorunu.
Çarşısı var, pazar var, çarşısı var. E bizim burada hiçbir şey yok. Niye buranın, ne, buranın neye eski aşağılarda?
Pazarı da yok.
Pazar yerine nereye gidiyorsunuz mesela yani?
Pazar yerine Mersin Pınar'a gidiyoruz veya Toros'a gidiyoruz.
Pazara Çoban Çeşme'ye gidiyoruz. Pazara Çoban Çeşme.
Pazara iniyoruz Gültepe'ye. Oradan çıkmak da bir sorun.
Biz Çınartepeliler yokuş. Bir alışveriş merkezimiz yok mesela en basitinden.
Aşağı, ta aşağı bak biz yarım saatlik yok. Yani pazar yakın değil.
Gidiyoruz, yokuş aşağı çıkıyoruz, affedersin eşek gibi. Bey gibi güle oynaya gidiyorum. Eşek gibi de çeke çeke. Eğer gelmek istemiyorsam para verip misal dolmuşla çıkmam lazım.
Pazara gittiğin zaman vesayetle geliyorsun.
Örneğin pazar olmasını isteriz. Bizim bu mahallede pazar yok.
Pazar yeri uzak. Biz buraya sizin halk evinin olduğu yere biz pazar yeri getirttirdik. Oradakilerin çoğu bunu istemedi.
Geri kaldırdılar.
Buraya da istedik, olmadı. Kaldırdılar. Yani orada kimse istemedi. Yok sinek oluyor. Yok pisliği çok oluyor. Biz burada istemiyoruz. Yani elli kişi istedi, beş kişi istemedi. Onların istediğini yaptılar.
Bizim buradaki pazar yerleri mahalle arasında. Bu doğru değil. Hiçbir yerde öyle bir şey yok. Mahalle arasında pazar olmaz çünkü mahalle arasında pazar olduğu zaman orada çeşme su lazım, tuvalet lazım. Yani insanların ihtiyaçlarına gidebilecek, pazarcının gidip gelebileceği tuvaletler lazım. Oturma, yemek yeme yerler olması lazım. Şimdi bayan pazarcı var mesela, burada şu sokağa pazar haline getirdiğin zaman nereye gidip ihtiyaçlarını giderecek? Dolayısıyla mahalle aralarında kurulan pazarlar bir kere sağlıklı değil. Yani çok katlı pazar yerleri, kapalı pazar yerleri yapılması gerekiyor.
Pazar istiyoruz, pazar, pazarımızı istiyoruz biz, başka bir şey değil. Pazarımızı getirsinler yeter.
Ulaşım sorunu.
Memnun
Değiliz. Hayır.
Evet, o saatte bir kere, hele daha kötü. O bir saatte bir geliyor, oraya gidiyorum bir buçuk saatte bir. Bir şirin yere gitsek en azından beşte evde geliyor, eve geliyor. Yani buraya şirin yer arabası biraz daha fazla olsa milletler daha rahat gide gel, gidip gelebilir yani.
Örneğin sabah, pazar günü erkenden işiniz var. Örneğin Şirinyer'de çalışıyorsunuz. Ee, Şirinyer otobüsü de öğlen birden sonra başlıyor. Sizce zor olmuyor mu yani? Sabah nasıl gidiyorsunuz Şirinyer'e?
Gidemiyoruz işte.
Gidemiyorsun, mecbur saat biri bekliyorsun.
Beklenmiyor ama yani iki üç vesait değişiyor yine.
Saatte bir kere gelmesi olmuyor. Yarım saatte bir çıkması, iki otobüs olabilir.
Aa, aşağı yukarı bir saat, bir buçuk saat Şirinyer'e gitmek için araba bekliyoruz.
Otobüsle bir vesait Güzelbahçe'ye gidebilmek itibarı istiyoruz yani bir otobüs istiyoruz. Çift vesayitle gitmek istemiyoruz.
Sadece bizim bir konakla işimiz varmış gibi sadece bir konağa endekliyiz. Yani Bornova'ya yok, Karşıyaka'ya yok, Buca'ya yok.
Otobüsler e, dolmuşta çıkmadan önce çok çok güzeldi ama dolmuşta çıktıktan sonra bayağı otobüsler azalmaya başladı. Geldim peş peşe geliyorlar, gelmedim de saatlerce bekleyeceksin.
Çok kalabalık oluyor. İnsanlar kucak kucağa gidiyor. Buna yaşam mı denir?
Evet. Anneciğim ben, yavrum ben bir şey söyleyeyim mi? Bu belediye başkanına gidersen git söyle. Bize en azından ee, nedir ona ne diyorlar? Kart doluyor ya, kent kart. Dolum tesisleri yapsınlar. Hiçbiri yok. Evet, millet gidip de konakta dolduruyor. Onu yapsınlar. Yapılacak şey çok.
Ee, Şirinyer'e gideceğim dersen gidişim gelişim benim hesabıma uymuyor. Ben dar gelirliyim. Mesela eşim asgari ücretle çalışıyor. Ben her hafta pazara Şirinyer'e gidemem. Evet. üç milyonda beş milyonda yol parası vereceğim. Şirinyer'e gideceğim, alışveriş yapıp geleceğim veya saatlerce Şirinyer'de misal saat başı yok. Tahminimce bir buçuk saatte mi, yarım saatte mi Bekleme şeyi, eski otobüsler.
bekliyorsun.
Misal gidip gelene kadar zaten seninki de sana yetiyor.
Otobüsler Esasında yeterli ama zaman zaman mesela dokuzdan sonra dokuza kadar çok yoğun otobüs sirkülasyonu var. Ama dokuzdan sonra ne yapıyor? İşçi e, sevkiyatı az olduğundan onları e, yarım saatte bir sanıyorum. Ya tam olarak bilmiyorum da daha aşağı şeye çekiliyor. Sayı azaltılıyor. Mesela sabah altıdan dokuza kadar otobüs sayısı güzel. Tamam mı? Gider gelir. dokuzdan sonra bir de dokuzdan sonra bir aşağı giden kesimler oluyor mesela. Yani sekizde işbaşı yap, yapıldığını düşün. sekiz, sekiz buçuk arası yapıldığını düşün. Ama dokuzdan sonra, dokuzdan sonra gündüz saatlerinde otobüsler sayısında bir azalma, gözle görülen bir azalma var. Yeterli değil.
Kayıt parası. Peki çocukları okula kaydederken ne gibi zorunlar, sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Bu tabii sürekli yıllardan beri e, ücretsiz, yani bu bir takım kayıtların, hatta İzmir olarak değil de genelde düşündüğümüz zaman eğitimin ücretsiz olması lazım. Yani bir eğitim politikası e, böyle yoksul semtlerde genelde tabii eğitimden ortak paylar almak lazım. Yani fırsat eşitliği olması lazım. Bizim kesimlerde, buralarda, gecekondularda, fakir kesimlerde insanlar e, çocuklarını iyi şekillerde, iyi rahat bir şekilde okutamıyor. Ekonomik anlamda daha okuta, okutma imkanı sahip değil. Dolayısıyla devletin o, bu anlamda daha faydacı olma, faydalı olması gerekir. Yardımcı olması gerekir. Sosyal anlamda devletin daha fazla çocukları okutmak açısından e, maddi anlamda yardımlar olması gerekir. Dolayısıyla bu işte bir de kayıt meselesinde mesela para alınmaması lazım. Kayıt konusunda bir ke- keşmekeşlik var. Mesela kayıt parası bakanlık açıklıyor, alınmayacak diyor. Fakat yine burada baktığın zaman okullara gidiyoruz. Okullarda öğretmenler bastırıyor, müdürler bastırıyor. İlla vereceksiniz şu kadar falan. Kayıt parası vermezseniz okulun işte bir takım tadilatlar yapılmıyor. Bu yar, tadilatları, şunları bunları belediye zaten yapıyor, valilik yapıyor. Biz bunların hepsini biliyoruz ama vatandaş olarak toplu anlamda bir inisiyatif kolay koyamadığımızdan, hakkımızı bir tavır koyamadığımızdan, hakkımızı arama yöntemlerini bilmediğimizden onlar işte okullarda kayıt parası adı altında bu paralar alınıyor gönülsüz anlamda. Gönülsüz olarak bu paraları bizden alıyor, zorla tahsil ediyorlar yani.
Yani çocuk kendi derdini söylüyor, diyor beni ilgilendirmez. Okul müdürü, öğretmen olsun, okul müdürü olsun.
Zaten kimseyi ilgilendirmiyor ki.
İşte. Bak burada bir çocuk var. Çok yani ben elimde büyüdü çocuk. Ha, liseye gidecek, yazılacak yukarıya okula. yüz elli milyon para istemişler. Çocuğun babası yok. Nereden bulacak? Çalışmıyor.
Yasalara göre yani oku, devlet okullarında kayıt parası alınmaması lazım ama buralarda hep alıyorlar yani.
Alıyorlar, okula yardım için alıyorlar. Biz okullarda da yardım görmüyoruz.
Yani hep diyorlar böyle böyle yapacağız.
Ha, işte odun alacağız.
Yok yani.
Ha, me- mes- misal odun alacağız, okul boyanacak. E, o- çocuklar okula giderken suyu kendileri götürüyor, suyu pis akıyor, paslı paslı. Çoğu, çoğu öğ- öğrenci buradan giderken çantasının yerinde defter olacağını odun götürüyor, sırf orada yakalayıp ısınmak için. Yani odun kömürü yok. Parayı alıyorlar, Indira Gandhi.